Merhaba, bugün Don't Starve Together oynayacağız.
Aynı şekilde çalışmıyor sanırım. Seninki mentali mentalin bitince çalışıyor sadece.
Evet.
Ya öldüm.
Mentali bitince şey oluyor.
Hmm, tamam.
Sude.
Sude öldü.
Siz niye öldünüz lan?
Neden öldü Sude?
Arkadaşlar.
Ya ben çıkıyorum.
Ben de öldüm.
Lan nasıl öldünüz?
Siz neden öldünüz? Nasıl böyle kalıyor?
Çalayım mı?
Hayır.
<laughs>
Pis git.
Kaçıyor.
Çözüm.
Ee, dur onu bırak, gel şurada bir şey var saldırabileceğimiz, gel.
Kocaman arı kovanı var. Kocaman.
Bak.
Tarzı kovanına sakın dokunmayın.
Ama benim daha.
Aa, aa!
Evet.
Sude koş.
E bir geri saldırsana.
Niye saldırmıyor hayaletin? Oha köp.
Benim hayal.
Saldırınca saldırıyor.
Aa, domuz kafalarına ne yapmışlar?
Tamam lazım.
Aha aha saldırıyor.
Ah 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 dövüyor. Aferin. Aferin.
Hadi Abigail. Hadi Abigail. Aferin Abigail. Aa, bu çok iyi bir şey.
Olsa.
Ee, Yiğit yıkı yıkmıyorum.
Yeşil mantar iyi bir şeydi değil mi?
Altın kasıyor.
Ben
Aa, çabuk şunu
Heh,
meşale yap.
yiyelim.
tamam.
Bak burada bir şey var.
Üç tane altınım var.
Oo, şaka yapıyorsun. Ben de alayım.
Ki- Kaçtı.
Altın ya da taş falan isteyen varsa gelsin.
Nereye gitti? Nereye saklandı?
Tamam. Ben alacağım birazdan senden.
Tamam.
Onu şu an yapamıyoruz ya.
Aa, bir şey oldu.
Yapamıyor muyum?
Ne oldu?
İki tane çubuk verebilir misin?
Aa, bir takipçi.
Varsa.
Merhaba takipçi.
Aa, merhaba. Aa.
Aa, siz aynı yerde misiniz?
Ne olabilir?
Aa, şey var burada, hamster var, çabuk. Ö- Aa, arıymış. Hamster değilmiş. Hamster zannettim.
Ya.
Arıyı nasıl hamster zannedebilirsin ki?
Ya yere konmuş, yere konmuş. Hamster zannettim. Aa, gel tavşan avlayalım.
Gel şunlardan keselim. Gel.
Aynen.
Şi- şimdiden söyleyeyim, oyunda hamster yok.
Abigail saldırsana Abigail.
Ya Abigail hiçbir şey yaramıyorsun yavrum.
Tamam mı?
Efendim?
Tamam lazım.
Aha aha saldırıyor.
Ah ah dövüyor. Aa saldırmaya başladı. Sen kimsin?
Bu
Bu arada <laughs> yemeğim gibi ne yaptın kızım?
Çukuçu. Birden. Aha aha. Gene sinirlendi Abigail. Özür dilerim.
Olur. Allah. Beni bekle.
O zaman biraz daha gezelim.
Gel. Tavşan. Saldırsın. Saldırsın Abigail.
Götürmek için.
Dur bir saniye kızdırıyorum.
çok güzel olur.
Kızdırıyorum.
E gitti bu.
Bir dakika.
Sakinleştiriyorum. <laughs> Aa mantar alayım ben.
Zihin seviyen düşükse çiçeği topla.
Pişiririz yeriz.
Değilmiş galiba.
Bir samanın var mı?
Ah tavşan. Kız yavrum.
Hiç yok. Yo, iki tane varmış.
Kız yavrum. Kız. Of çok iyi ya bu. Ben de istiyorum bunu.
Ben makineyi kırıp geliyorum şu.
Bir hayvan sesi duyuyorum sanki Sude.
Dur dur dur, çubuk vereyim sana, çubukları sen.
Evet evet bir ses geliyor.
Aa gel, buldum nereden geldiğini.
Nereden geliyor?
Gel, atlar var burada.
Aa şunları almadan nereye gidiyor?
Öldür. Öldür.
Niye yavaş vuruyor karakter? Çok çok sinir
Bir de nasıl düş?
Aa.
Verdi mi?
Ölüyor mu? Geldim.
Evet.
Diyorsunuz.
Ben ölüyorum.
Gel çok kızdı. Oo.
Aa, hurda verdi.
Şunu da al.
Abigail gel yavrum.
Dolu yeniden çıkan
Şu da sende vardı. Şunu da
Sana bir
şeyleri.
alabilir.
şeyler.
Aa, tavşikler.
Aynen. Bende var.
Aha dur.
Bak envanterini boş yere dolduracak diye.
Yavrum.
Ah be değil.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika pişiriyorum.
Birden de alsın.
Twerk yapıyorum.
Tek ta tek taşta iki, iki kuş götürer.
Ay aa aa aa.
Ay bu ne? Saldır. Saldır Abigail.
İstiyorum.
Ya hayır or.
Biz ona saldırttırdık.
Yapmışsınız değil mi?
İyi.
Oha! Oha!
Allah
Oha!
Efendim.
Hayır!
kaçıyorum ben.
İyi.
Hayır!
Kaçıyorum.
Şey diyeceğim.
Hayır, Abigail ölecek.
Efendim.
Çağır Abigail'i.
Oo.
Çağır Abigail'i.
Kap kapının oraya gidip festival kuralım mı?
Çağır.
Çağır Abigail'i.
Olabilir. Hadi gidelim.
Çabuk çağır Abigail'i.
Bir saniye, kapı nerede?
Canı ne kadar kaldı Abigail'in? Kaç Abigail.
Ee,
Abigail kaç. Abigail kaç. Abigail.
Sudalar çok aşağıda. Siz oraya nasıl gittiniz?
Lan. Lan. Bizi bizonlar kovalıyor. Hayır.
Suda, suda. Aa, şundan atlayalım.
Abigail.
Evet o.
Geliyor.
Evet, o, o buymuş. Tam geri geldim.
Abigail daha hızlı uç. Abigail ölüyor.
Yolda şeyleri al bu arada, tohumları.
Lan bunlar gitmiyor peşimizden. Ne yapacağız?
Ben festival aldım.
Biz onları nasıl kaçacağız? Twitch chatine okusun biri.
Nasıl yapacağım?
Ee, Cüceğin Abigail'e doğru tutsun, cüceğin içine toplar. Ne? Çiçek mi o?
Gel gel şuraya.
Ne cücesi? E, topla Abigail'i. Sude topla Abigail'i.
Evet.
Nasıl toplayayım?
<laughs> Abigail'i topla çabuk.
Şimdi kuş lazım değil mi?
Lan bizonlar bizle birlikte geliyor. Bizonlar yukarıdan beri bizi takip ediyorlar.
Festival zamanı.
Aa,
Ay, çıkmaz sokak. Hayır, hayır, hayır. Ağzına tüküreyim.
Buraya kurayım festivali.
Sude.
Siz cidden oraya kadar kaçtınız mı? Kaç saattir kaçıyorsunuz siz?
Evet, evet. Evet. <laughs> Hayır.
Aa, o neydi?
Topla şu Abigail'ini.
Aa, ağaç.
nasıl toplayacağım?
Keseyim mi ağacı?
Abigail'i nasıl? Akşam olacak. Ne yapacağız?
Hayır.
Tam meşale var.
Ha, tamam.
Tabii ki de hayır.
Gittiler mi?
Meşale var.
Lan daha gitmemişler.
<laughs> Gele bak, o zaman yok.
Arkamızdan hala, hala arkamızda var.
Yemek yapacağım ben.
Ya bunlar niye?
Durma, dur.
Ay!
Artıyor yavaş yavaş.
Ay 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 ay.
İçine gir. Hayal nasıl vurabiliyorum?
Çabuk aşağı gel, aşağı gel. Nereye gidiyorsun?
Çiçeği acaba Abigail'e mi sürükleyeceğim?
Ne, durma, durma, durma.
Sonra.
Aha. Oh be.
Kaç, kaç.
Lan saftirikler bizi tam nereden beri kovalıyorlar biliyor musun? Çüş.
Ay gel.
Ay.
Aa, oyun.
Ay çok korktum.
Abigail'i çıkarayım o zaman son kez. Hoş geldin.
Bay bay Abigail. Öptüm seni Abigail. Görüşürüz Abigail. Bye.
Öldürdün bizi Abigail'i, öldürdün.
Aynen çok korktuk. Hadi herkes bay bay desin. Bay bay.
Yani bye bye.
Bay bay.